Canik ilçesi Gülsan Sanayi Sitesi'nde meydana gelen olayda Selda U, sanayi sitesinde Hüseyin Erdoğan'ın çalıştığı lastikçi dükkanına giderek aracının lastiğini tamir ettirdi. Genç kadın Instagram hesabında lastikçi dükkanını etiketleyip teşekkür etti. İddiaya göre lastikçi çalışanı Hüseyin Erdoğan genç kadına tanışalım şeklinde mesaj yazdı. Selda U'nun erkek arkadaşı Çağlar K, Hüseyin Erdoğan'ın sosyal medya üzerinden kız arkadaşına attığı mesajı görünce tepki gösterip Selda U ile tartıştı. Çağlar K, kız arkadaşıyla birlikte konuşmak için lastikçi dükkanına gitti. Burada Hüseyin Erdoğan'la tartışan Çağlar K, tabancayla şahsı belinden yaraladı. İki çocuk babası Hüseyin Erdoğan kaldırıldığı özel hastanede hayatını kaybetti. Mahkeme Çağlar K'yi adam öldürmekten yirmi beş yıl, silahtansa bir yıl sekiz ay olmak üzere toplam yirmi altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırarak tutukluluk halinin devamına hükmederken Selda U'yla M D'nin ise beraatlerine karar verildi.